Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Vladimir oynuyorum. Karşıma da Katarina var. Karşıma da Katarina olduğu için ilk item olarak Doran Kalkanı başladım. Adam beni sürekli Q'larla dürtebilir. İlk olarak da Q açacağız. Minyonları skill atmayacağım pushlanmasın diye. Sürekli Katarina'yı dürteceğim. Q'mdan can çaldığım için adam bana Q atsa da bir sorun olmayacak. Adam geri çıktı. Ben bunların X P'sini kaçırıyor. X P'de önde olduğum için adamdan daha önce iki level olacağım. Şöyle bir hasar vereyim. Yarı canı gitti herifin. İki tane Q attığınız zaman bir sonraki Q'nuz çok fazla vuruyor. Altınızdaki bar kırmızı olduğu zaman yani. Şimdi yine kırmızı olacak. yüz yirmi sekiz vurduk. üç levelde oldum. Adam yaklaşamıyor. Jungle burada. Dalmasından belli. Öldün ama. Kum geliyor. At flash'ını. Hasarıma güvendiğim için bir de minyonlar adama vurmaya başladığı için hiç korkmadım orada. Flash da atmadım. Bana dönecek. Anası bitti. Ormanda fight çıkmış. Flash'la girecektim, adam geri çıktı. E flash Q yaptığınız zaman ani hasar verebiliyorsunuz. Bedavadan kill verdi adama. Red de var. Şimdi biraz canım dolmasını bekleyeceğim. Mana sıkıntımız olmadığı için de direkt yeteneklerle farmlar alabiliyoruz. Adam gözükmeye ses verelim. İlk olarak Q fullleyeceğiz. Sonra E. Bunun üstündeki red de gidecek. Ya bıçak attığı için geri çıkmak zorundayım. Bıçağı aldığı yerden fazla hasar veriyor. Base'e gitmeyeceğim. Kimin arasına girdi, bayağı hasar aldı. W'm gelecek. Birazdan altı level olacağım. Bıçak attığı yerden uzak duracağız. Çok fazla vurdu ya. Kulenin vurmasını bekledim orada. Biraz geri çıkmam lazımdı. Bedavadan öldüm adama. İlk item olarak büyü büken alacağım. Büyü büken aldığımız zaman rünle birlikte çok fazla mobil oluyoruz. Fight'larda araya girmemiz kolaylaşıyor. Çok güzel, adamı kesti. Hemen geliyorum. Şurayı alalım. Katarina doğdu. Şimdi base'e gidip Karamür alacağım. Lane'i pushlamayacağım. Şu son vuruş yapacağız. Hex'te kalmış. Şimdi şuradan uzak duruyoruz. Benden geri gelebilir. Gelecek bunu almak için. Evet geldi. E ile dürttüm. Güzel. Bayağı vurduk. Hemen şuradan Q'la canımı da fullleyeyim. Geri çıkıyorum.
Öldü adam. Bu da öldü. E'm geliyor. Ölmedi. Ben öldüm. Vurun. Ölmesi lazım. Öldü, çok güzel. Adamın W'sunu dodge'layamasaydım ben ölecektim. Bedavadan iki tane kill aldık. Hemen pushlayalım. Şimdi yeni minyon dalgası geliyor. Base'e gideceğim. Öldü. Güzel. Çok fazla pingim olmasaydı W derken basacaktım. Ultiye on beş saniye var. Kayn botta. Canları da bayağı az. Flash'ı gitti. Bota koşalım. Kayn kaçacak. Şimdi şuraya Q atar. Evet, öyle yaptı. Katarina'nın flash'ı yok. Şöyle göstereyim. Vlad'la düzgün oynarsanız Katarina'yı ezebiliyorsunuz. Sadece biraz mesafeli oynayacaksınız. Ölebilir şu an. Q'm geliyor. Kuşlara atladı. Orada fight çıkmış, bir bakalım. Kesersiniz onları. Ejderi aldı bizimki. Çok güzel. Katarina gelemez. Gelirse keserim direkt. Hemen lane'i pushluyorum. Bota gideceğim. Adam base'e gitmemiş. Şimdi ben bir kule altı keseyim. W'müz sayesinde kule altı da girebiliyoruz. Kule vurmaya başladığı zaman W basarsınız. Kule vuruşu iptal oluyor. Çünkü stacklemek lazım. Minyonları stackleyeceğim. Geri çıktı. Bile bile canımı azaltıyorum ki adam base'ini bozsun, bana dalmaya çalışsın. Q gelecek şimdi. Öldü bu. Güzel oldu. Şimdi yeni minyon dalgası da geliyor. Bunları kaçıracak. Base'e gidip büyü büken alayım. Büyü bükeni bitirdik. Şimdi ikinci olarak Hextech Rocket Kemer alacağım. Öne doğru atılmamızı sağlayacak. Q'm geliyor. Yarıcan. Şöyle geri çıkalım. Bıçağı atlamasın. Ne öldün ki? Hmm, bak. Şey almış. Sihirçen almış. Hiç bakmadım ona. Flash'ım da gitti. Hemen pushlayalım. Adamı kesme ihtimalim var base'de gitmezse.
Kayn geliyor, ben öldüm. Şunu dönseydi alacaktım adamı. Ultim var da Katarina üstüme atlarsa ölürüm. Flash'ı da olabilir. Tamam, güzel oldu bu. Kesti onları. Ben aldım. E'ye basıp tutup W basarsanız yerin altındayken E'yi patlatabiliyorsunuz. Şu an bayağı bir kastım, artık beni tutamayacaklar. Şu gelen milyonları da alacağım. Kuleye de bayağı vuruyoruz şu an. Vlad'ı daha detaylı öğrenmek isterseniz yeteneklerinden filan kanalımdaki diğer Vlad videolarına bakabilirsiniz. Ben geliyor. Öldü adam. Şimdi base'e gitmeyeceğim. Katarina mid'i pushluyor. Büyük milyonu kaçırmak istemiyorum. W'm da var. Kule altı da alamaz bana. Böyle dakika on beş yirmi arası Vlad'ın en fazla güçlendiği zaman oluyor. Katarina gidiyor oraya. Sürekli skill atıyoruz. Adamlar kaçamıyorlar bizden. Şu farmları aldıktan sonra base'e gideceğim. Hextech Rocket Kemer alacağız. iki yüz elliye yakın A P'm var. Şimdi üçüncü tem olarak Rabadon alacağım. Rabadon aldığımız zaman zaten adamları teklemeye başlayacağız. Katarina gözükmüyor. Ben bir bota gideyim. O adam öldü. Kayn da keserler bence. Karabaltası yok. Büyü büken bastım, hızlandım. Geliyorum. Bunu aldık. Alamadık. Öldü bu. Katarina geliyor galiba. Gözükmüyor. Hemen şuradan kaçayım. W'm var. Katarina beni kesemez. Ultim yok ama şu an. Araya girsem de fazla hasar veremem. Belki keseriz ama. Lux Q tutturursa. Ultisi olabilir. Ben geliyor. Çıkalım. Bu da öldü. Q basıp can çekecektim, olmadı. Biz botta fight yaparken Garen tek başına oyunu bitirmiş. Topta kulede kalmamış. Üstüne gidiyorum sürekli. Arkasında Kayn var. Dalmasından belliydi.
Öldü bu. Bu da öldü. Çok güzel. üç kişi baron da aldık. Direkt bir de vereyim şu baron güçlendirmesini. Şu an Rabadon'umla büyü nüfusum yok. İkisi olduktan sonra bayağı hasar çıkaracağım. Şurayı şöyle bir pushlayayım. Gelip mavilerini alayım. yüzde kırk bekleme süresine azalma olacak. Maviyi aldım. Kayn yukarıda. Katarina gözükmüyor. Şuradan Q'yu stackleyeyim. Arkadan gireceğim. Direkt tek attı ki adam, nasıl gireceğiz? Kalkanı gitti ama kaçacak. Bunları kesebilirim. Öldü bu adam. Bunu da keseriz. Yavaşlatacağım öyle. Güm geliyor. Bu da öldü. Rün aktif oldu, kaçamayacak. Şimdi Rün'ü gitsin. Ya flash attı ya. Her neyse adam kaçtı. Botu açayım ben de. Rabadon parası da bitmiş. Katarina geldi. Benim base'e gitmem lazım. Bayağı az canı kaldı. Adamda sihir içen olmasa flash'a gireceğim de. Hatta girdik direkt. Bu da öldü. W'm var. Vlad kastığı zaman çok güçlü oluyor. Vlad'ı oynaması da kolay. Skill tutturmalı bir karakter değil zaten. Sadece biraz düzgün oynamanız lazım. Bu da ölecek. Şunu stacklensin. Katarina atlayacak. Kesti beni. Bu kadar fazla vuracağını beklemiyordum. Çok fazla vurdu araya girince. Bir de üstümdeki parayı kullanmadığım için hata yaptık. Şuradan bir Rabadon alayım. Katarina X'te kaldığı için buradan can çalıyor. Şimdi şuradan da Morello'ya gideceğiz. Morello aldıktan sonra da son item olarak Zhonya alacağız. Bu sayede yüzde kırk bekleme süresinde azalma olacak. Sürekli skill atacağız. Adamların tek merkezi kalmış. Şu an direkt bitirebiliriz oyunu. Minyonlar bitirecek. Salmış herifler.
E büyü bükenle araya gireyim. Q stack diyelim. Bir daha Q atacağız. Garen bitirmeye çalışıyor. Bayağı hasar attık. Bakalım ölecek mi? Oyun bitti. Vladimir'in midde ne kadar güçlü olduğunu göstermeye çalıştım. Vladimir'i daha detaylı öğrenmek isterseniz kanalımdaki diğer videolarda bakmayı unutmayın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoya kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Get hype, get loud, hands in the air, let them know it's going down. I need y'all to get pump, get loose, but hold on tight, 'cause we're tearing off the roof. I need y'all to get hype.